Size bu videomda Akşemseddin Hazretlerinin hayatını anlatacağım. Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası, mutasavvıf, alim, tabip ve şair. Asıl adı Şemseddin Muhammed Hamza'dır. Ancak Akşemsettin veya kısaca Akşeyh adıyla şöhret bulmuştur. bin üç yüz doksan yılında Şam'da doğdu. Avariful Maarif sahibi Şeyh Şehabeddin Sühreverdi'nin bin iki yüz otuz dört torunlarından Şeyh Hamza'nın oğludur. Baba tarafından nesebi Hazreti Ebubekir'e kadar uzanmaktadır. yedi yaşlarında babasıyla birlikte Anadolu'ya gelerek o zaman Amasya'ya bağlı olan Kavak ilçesine yerleştiler. Kur'an'ı ezberleyip kuvvetli bir dini tahsil gördükten sonra Osmancık Medresesi'ne müderris oldu. Yine bu arada iyi bir tıp tahsili yaptığı da anlaşılmaktadır. Hayatı hakkında en geniş ve doğru bilgilerin yer aldığı Enisi'nin menakıbına sine göre ilmi batın lezzeti dimağından gitmediği için tahminen yirmi beş yaşlarındayken kendisine bir mürşit aramak üzere Fars ve Maverünnehir'e doğru yola çıktı. Ancak arzusunu gerçekleştiremeden geri döndü. Bazı tavsiyeler üzerine Hacı Bayram-ı Veli intisap etmeyi düşündüyse de vazgeçti ve şöhreti Anadolu'ya kadar yayılmış bulunan Zeynüddin el-Hafi'ye intisap için Halep'e gitti. Fakat bir gece rüyasında boynuna takılı bir zincirin Hacı Bayram'ın elinden olduğunu görünce Ankara'ya geri döndü. Akşemsettin hakkında bugüne kadar en geniş araştırmayı yapmış bulunan İhsan Yurt, Akşemsettin Defu Meteyn adlı eserinden Zeynuddin el-Hafi'ye açıkça tariz, tarizde bulunduğuna dikkati çekerek tenkit ettiği bir kimseye intisap etmeyi düşünmesinin mümkün olmayacağını birlik belirtmekte ve onun doğrudan doğruya Hacı Bayram'a bağlandığını kaydetmektedir. İntisap tarihi belli olmayan Akşemsettin sıkı bir riyazet ve mücahededen sonra kendisini takdir eden şeyhiden kısa zamanda hilafet aldı. Akşemsettin içinde çileye girdiği hücre bugün de Ankara Hacı Bayram Camii bodrumunda mevcuttur ve şeyhin adıyla anılmaktadır. Daha sonra şeyhinin yanından ayrılarak Beypazarı'na gitti. Burada bir mescit ve değirmen inşa ettirdi. Fakat halkın büyük rağbet gösterip etrafına toplanması üzerine günümüzde Çorum'a bağlı olan İskilip kazasında Köse Dağı civarındaki Evlek köyüne çekildi. Bir süre sonra buradan da ayrılarak Göynük'e yerleşti ve orada da yine bir mescid ile değirmen yaptırdı. Bir yandan çocuklarının, diğer yandan da dervişlerinin talim ve terbiyeleriyle meşgul oldu. Bu arada hacca gitti. Şeyh Hacı Bayram-ı Veli'nin vefatından sonra onun yerine irşat makamına geçti. Akşemsettin, Şeyh Hacı Bayram'ın Sultan ikinci. Murat ile münasebetlerinden hemen daima yanında olduğunu, oğlu ikinci. Mehmet ile de tanışmış ve tahta çıktıktan sonra da onunla görüşmeye devam etmişti. Tarihi kesin olarak bilinmemekle beraber İstanbul'un fethinden önce iki defa Fatih'in yanına Edirne'ye giden Akşemsettin ilkinde ikinci. Murat'ın kazaskeri Çandaroğlu Süleyman Çelebi'ye, öbür defasında da Fatih'in kızlarından birini tedavi ederek iyileştirmiş. Fatih'in kızı da kendisine Beypazarı'ndaki pirinç mezralarını vermişti.
Fatih'in bin dört yüz elli üç yılı baharında İstanbul'u muhasara etmek üzere ordusuyla Edirne'den yola çıkınca Akşemsettin, Akbıyık Sultan ve devrin diğer tanınmış şeyhleri de yüzlerce muradiyelerle ona katıldılar. Akşemsettin kuşatmanın en sıkıntılı anlarında gerek padişahın gerekse ordunun manevi gücünü yükseltmesine yardımcı oldu. Araştırmacılara Akşemsettin'in bu sıkıntılı anlardan zaferin yakın olduğu müjdesini vererek sabredip gayret göstermesi gerektiğine dair Fatih'e yazdığı mektupların fethin kısa zamanda gerçekleşmesinde büyük bir tesir olduğunu belirtmektedir. Fetihten sonra Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazının hutbeyi Akşemsettin okuduğu gibi İslam ordularının daha önceki kuşatmalarında birinde şehit düşmüş olan sahabeden Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrinin de Fatih'in isteği üzerine yine o keşfetti. Fatih tarafından kiliseden çevrildikten sonra Fatih medreseleri yapılıncaya kadar önce medrese olarak kullanılan Zeyrek Camii güney ihata duvarında pencere üstündeki bir kitabeden Akşemsettin İstanbul'da bulunduğu yıllarda burada oturduğu ve ders verdiği anlaşılmaktadır. Fetihten sonra padişahın taç ve tahtını terk edip bütünüyle şeyhe bağlanmak ve ondan tarikat ahlamını öğrenmek istemesi üzerine Akşemsettin büyük bir ziyaret göstererek Fatih'in bu arzusuna engel olmaya çalıştı. Bunu başaramayacağını anlayınca Gelibolu üzerinde Anadolu yakasına geçerek Göynük'e döndü. Sultanın gönlünü almak üzere arkasından gönderdiği hediyeleri geri çevirdiği gibi Göynük'te yaptırmak istediği cami ve tekkeyi de kabul etmeyerek sadece bir çeşme yapılmasına razı oldu. Hayatının son yıllarını Göynük'te geçirdiği tahmin edilen Akşemsettin menakıbına göre sekiz yüz altmış üç Rebiül'Ahir'in sonunda burada vefat etti. Türbesi halen ziyaretgahtır. Halifelerinden Abdurrahim Karahisar'ın sekiz yüz altmış beşte Mahmud Paşa adına kaleme aldığı Vahdettin'in başından yer alan bir beyatine göre Akşemsettin bu tarihten önce vefat etmiş olduğu açıkça anlaşıldığından Menakıbü'ndeki vefat tarihinin doğrularına hükmedilir. Nitekim bugün türbe kapısı üzerinde bulunan inşa kitabesi sekiz yüz altmış üç demekle ve menakıbın verdiği bilgiye doğrulamaktadır. Hakkı Ayverdi'nin kitabedeki Rebiyen kelimesinin Rubayvel olarak kabul etmesinin izahı zordur. Türbesinin vefatından beş yıl kadar sonra yapılmış olup sandukası üzerindeki yazı da oğullarından Mehmudat Sadullah aittir. Evlatlarından Mehmet Sadullah ve Nurullah da bu türbelere yatmaktadır. Kaynaklarda aynı zamanda tabip ebdan olduğu ve devrinin iyi bir hekimi sıfatıyla da şöhret kazandığı ve tıbba dair eserleri bulunduğu belirtilen Akşemsettin tıp tarihinde ilk defa mikrop meselesini ortaya atmak ve hastalıkların bu yolla bulaştığı fikrini öne sürmekle bu alanda kesin bilgiler veren Fras Fracastor adlı İtalyan hekimden en az yüz yıl önce bu konuyu ilk temas eden tabip olduğu kabul edilmektedir. Adnan Adıvar gibi bazı müellifler ilk önce Doktor Osman Şevki Uludağ'ın işaret ettiği bu konuda biraz tereddütlü davranırlarsa da Bedine Şehsuvaroğlu'nun bunun gerçekçiliğini inandırıcı bir şekilde ve açıkça ortaya koymuştur. Akşemsettin yedi oğlu olmuştur. Bunların Sırasıyla Sadullah, Fazlullah, Nurullah, Emrullah, Nasrullah, Narül Hüda ve Hamdullah Hamdi adlarını taşımaktadır. Bunlardan küçük oğlu Hamdullah Hamdi, Heyet, Nücum ve Müski'de iyi derecede bilgi sahibi olup aynı zamanda devrinin önde gelen şairleri arasında yer almıştır. Akşemsettin kurduğu Bayramiye'nin Şemsiye kolu kendisinden sonra Göynük'te oldu. Fayzullah Kayseri'de İbrahim Tennuri, İskilip'te Attaroğlu Muslihuddin, Ankara ve civarında ise Hamza Eşşami tarafından devam ettirilmiştir. Akşemsettin Hazretlerinin eserleri şunlardır: Risaletün Nuriye, Hali Müşkilat, Makamat-ı Evliya, Kitab-ı Tıp, Maddetül Hayat. Akşemsettin Hazretlerinin kabri Bolu'nun Göynük ilçesindedir.
Bu ve benzer videolar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz.
Size bu videomda Akşem
Bu ve edebilirsiniz.